Günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun. Bir şey ister misin başka?
Sağ ol. Ah. İşe gitmeyecek misin?
Hayır. Rahat mısın?
Hı hı.
Günaydın.
Günaydın.
Ayşe kalkmadı mı yoksa?
Yedirdim yolladım.
Ha iyi.
Ferhunde ablanın kahvaltısını da verdim.
Kalktılar mı?
Abim yanında.
Geçti canım, geçti. Tamam, bitti.
Bir şeyler yapsak.
Çözülüyor. Rahatlasın.
Sana gönderdiler, al. Tuzu çok mu seviyorsun? Alsana. Koğuş arkadaşın Talat'ın selamıyla.
Sağ olsun. Getiren de gönderen de.
Hı.
Keçi hoş geldin. Seni en yakın zamanda aramıza bekliyoruz. Çalış, kurtarma sözlüsüne kaldıracağım. Sen artık biraz zor kurtulursun ya.
Babana da benziyor vallahi. Adını ne koydunuz?
Daha koymadık. Koyamadık.
İyi olmuş yakalandı. Hiç üzme kendini. Başına daha beter bela olurdu Allah korusun.
Kaçabilirdi. Çocuğunu görmeye geldi anne. Gelmeseydi yakalanmayacaktı.
O adam için hiç üzülemiyorum, kusura bakma. Hmm, hmm, bebeğim. Senin şansın güzel olur inşallah. Al annesi. Hmm. Ceyda, hastaneye ne verilecek?
Ha? Sigorta ödedi. Allah'tan sağ olsun Yaman vaktinde yatırmış sigortaları. Sakın yine Yaman diye başlama.
Ağzımı açmıyorum artık. Babanın daha haberi yok. Nasıl olsa öğrenecek. Hele bir bebeği görsün, her şey düzelecek, göreceksin.
Sen beni bırakma ne olur anne.
Oo. Bırakmam yavrum. Bırakır mıyım hiç? Babanı ikna edene kadar biraz daha sabredeceksin. Evi boşaltmadın değil mi?
Boşaltmadım.
İyi. Beraberce büyütürüz oğlumuzu. Ha? <laughs> Güzel anne. Bak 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 suratına bak.
Yürüyüşe geliyor musun?
Aman hiç halim yok.
Ben bir saat yürüyeyim geleyim ha?
Alo? Fikret?
Günaydın anneciğim.
Hah, sabah tekmili başladı.
Nasılsınız?
Aman nasıl olalım yavrum? Halimiz perişanlık. Nasıl toparlanacağız artık bilmem.
Ne oldu?
Yok yok bir şey yok. Öylesine yani.
Epey Hayriye.
Anne söylesene, bir şey mi oldu?
Neler olmadı ki Fikret?
Yeter. Yapma, telaşlandırma kızı.
Bırak Allah aşkına, içimi dökeyim biraz kızıma. O Oğuz var ya, o Allah'ın cezası Oğuz.
Allah Allah.
Ferhunde'yi kaçırdılar biliyor musun? Ya ay kızın halini bir görsen acırsın vallahi.
Niye bana söylemediniz? Niye haber vermediniz?
Ay ne olmuş?
Bir dakika Cevriye Hanım lütfen. Olsun anne, böyle şeyler söylenmez mi?
Seni telaşlandırmak istemedik evladım.
Şimdi hiç telaşlandırmadın değil mi?
Ay baban da söyledim diye bana kızıyor.
Bak anne, ben geleceğim hemen.
Yok yapma yapma, gelme kızım. Gelme ne olur.
Al işte. Ayaklandırdın kızı. Al işte.
Çıkmıyor musun baba?
Hayır.
Ha, Fikret ne olur üzme beni. Gelme yavrum gelme.
Geleceğim. İçim rahat etmez yoksa. Tamam dedim. Tamam. Görüşürüz. Benim İstanbul'a gitmem lazım Tahsin.
Ne oldu Fikret?
Ne olacak, estiler.
Hay Allah geliyor.
Gelsin, takviye kuvvet olur.
Değil mi?
Büyük bir travma bu. Çok büyük. Onların yanında olmam lazım.
Anlıyorum.
Aman git git.
Ne kadar kalırsın? İstersen seni ben götüreyim.
Yok. Hemen bir otobüse atlar giderim.
Ama ne?